Kanalımdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Hepiniz hoş geldiniz. Haydi bakalım şimdi de Özdebir Yayınları'nın Türkiye geneli A Y T denemelerini huzurlarınızda çözelim arkadaşlarım. Önce S O S bir denemesiyle başlayalım. Gelsin bakalım birinci sorumuz. yirmi beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu yapılanma çalışmalarından biri değildir diyor değil mi? Bakalım bilgide ne var? Atatürk döneminde ülke ekonomisinin gelişmesi yönünde sanayi, ticaret, madencilik, ulaşım ve bankacılık alanlarında hızlı bir yapılanmaya gidilmiştir. Diyor ki hangisi bu yapılanmalardan biri değildir? Bakın fıstık gibi bilgi sorusu ve A Y T sorusu. Çok güzel arkadaşlar sorular. Reji idaresinin satın alınması. Bakın reji idaresi nedir biliyor musunuz? Atatürk döneminde e, tekel, tütün idaresi yabancılardan satın alınmış, millileştirilmiştir. E bakın bu gerçekten de ekonomik bir yaptırım zaten, doğru. Merkez Bankası'nın açılması bin dokuz yüz otuzlu yıllarda açılıyor Merkez Bankası. Niye? Para işlerini düzenlemek için, para basmak için. Doğru. Birinci beş yıllık sanayi planının uygulanması e zaten biliyorsunuz Atatürk döneminde otuz üç otuz sekiz arası. Doğru. Gümrük duvarlarının yükseltilmesi, bu da doğru arkadaşlarım. Ama bakın Marshall Planı doğrultusunda A B D'den yardım alınması bin dokuz yüz kırk yedidir. Arkadaşlarım Marshall yardımları ilk kez Truman Doktrini ile ortaya çıkacak ve biliyorsunuz Demokrat Parti döneminde de bu yardımları biz e, derinlemesine alacağız. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Marshall Planı doğrultusunda Türkiye'ye yüz milyon dolar, Yunanistan'a ise üç yüz milyon dolar verecek. Dolayısıyla bu olay Atatürk döneminin gelişmesi değil, İsmet İnönü dönemi gelişmesidir ve aynı zamanda D P iktidarının gelişmeleri arasında yer alır diyelim. Çünkü ilk kez çıkması İsmet İnönü, e, uygulanması ise Demokrat Parti iktidarı olacak. Cevabımız Ceyhan. Marshall Planı'yla Atatürk döneminin bir alakası yoktur arkadaşlarım. yirmi altıncı soruya geçelim. Milli mücadele döneminde T B M M hükümetinin doğrudan Londra Konferansı'na çağrılmasında etkili olan devlet hangisidir? Bakın arkadaşlar, İtilaf devletleri T B M M'yi Londra Konferansı'na İtalya Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla davet ediyorlar. Hatta biliyorsunuz buraya sadece bizi değil, aynı zamanda İstanbul hükümetini çıkar, çağırıyorlar. Amaçları ikililik yaratarak bize Sevr Antlaşması'nı imzalatmak. Ve bizi buraya davet eden devlet İtalya'dır. İtalya biliyorsunuz zaten İtilaf devletleri içinde küs olan devlettir. Kandırıldığını hissediyor. İngiltere ne yapıyor? Ona büyük bir kazık atıyordu daha öncesinde, değil mi? Cevabımız İtalya olacak. Çok güzel, okkalı bir bilgi sorusu arkadaşlarım. Gerçekten genel, genel kültürünüzü çok geliştirici sorular var burada. yirmi yedi gelsin bakalım.
Evet, yine çok güzel sağlam bir bilgi sorusu. Aşağıdakilerden hangisi bu mitinglerdeki konuşmacılardan biridir? Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında başlayan işgallere karşı İstanbul'da kadınların da konuşmacı olarak katıldığını büyük mitingler yapılmıştır diyor. Hangisi bu mitinglerdeki konuşmacılar? Yani kadını soruyor aslında değil mi? Bakın Fatih mitinginde, Sultanahmet mitinginde konuşan kahramanlarımız birincisi Halide adı var. İkincisi Nakiye Hanım değil mi? Nakiye Hanım da var arkadaşlarım. Yine erkeklerden Selim Sırrı Tercan değil mi? Efendim Mehmet Emin Yurdakul gibi kahramanlarımız burada ne yapıyor arkadaşlarım? Halkı coşturan konuşmalar yapıyor. Hatta Halide Edip adı var hanımefendi ne yapıyor arkadaşlar? Ey millet diyor. Ateşten gömleği giymenin vaktidir şimdi diyor. Ve yemin ettiriyor değil mi? Dolayısıyla burada söz edilen kadın kahramanımız Halide Edip adı var. Milli mücadelede önce onbaşı sonra çavuş olmuştur. Değil mi? Ruhu şad olsun diyelim Halide Hanım'ın da. Evet. yirmi sekizinci sorumuz gelsin. Güzel bir bilgi sorusuydu bu soru. Bakın yine doğrudan nokta atış bilgi sorusu. Öğrencilerin hangisi öğretmenin sorusunu doğru cevaplamıştır? Bakalım öğretmenimizin sorusu neymiş? Tarih dersinde öğretmen öğrencilerine Emeviler döneminde Maveraünnehir bölgesinde fetihlerde bulunan İslam ordularına karşı mücadele vererek Orta Asya'nın Müslüman Arapların eline geçmesini engelleyen Türk devleti hangisi olduğunu sormuş ve şu cevapları almıştır. Tolga Türgeşler diyor. Deniz Peçenekler diyor. Kemal Kırgızlar diyor. Selim Kıpçaklar diyor. Şule Karlıklar diyor. Bakın arkadaşlar, Arap devletleriyle mücadele eden iki Türk topluluğu vardı. İlk mücadeleyi yapan Hazar Türkleriydi. Musevi bir devlet. Hazarlar kiminle savaşıyordu? Hazreti Osman dönemindeki Araplarla. Türgeşler ise, bakın nokta atış bilgi soru, Türgiş ya da Türgeşler ise Emevilerle savaşıp Orta Asya'nın Araplaşmasını önlüyorlardı. Dolayısıyla burada söz edilen sorunun cevabı Türgeşlerdir. Türgeşler cevabını veren öğrencimiz Tolga mıdır? Evet, Tolga'dır arkadaşlarım. Dolayısıyla cevabımız Adana. Evet, bakın bu ek bilgiyi de unutmayın. Hazarlar döneminde de Hazreti Osman dönemindeki Araplarla savaşıyoruz. Aman dikkat. yirmi dokuz gelsin. Evet, oy oy oy. Gene güzel bir A Y T sorusu. Yine bilgi yüklü bir soru. Evet, bilgi dolu bir soru gerçekten. Esra ile Betül arasında bir diyalog var. Bu diyalogta söz edilen Türk İslam Devleti hangisidir diyor. Kuruluşa giden süreçte Gaznelileri bin otuz beşte Nesa'da, bin otuz sekizde Serahs'ta mağlup etmişlerdir. Betül diyor ki tarihte ilk defa bir Bizans imparatoru bir Türk devletine esir düşmüştür. E, Romen Diyojen değil mi bu? Bu da bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Savaşı'dır. Esir düşen Bizans imparatoru kimdir? Romen Diyojen midir? Evet. Dolayısıyla burada söz edilen Türk İslam Devleti Büyük Selçuklulardan başka bir şey değildir arkadaşlarım. Cevabımız Ceyhan. Bak sakın ha Anadolu Selçuklu'ya gitmeyin. Anadolu Selçuklu döneminde Miryokefalon Savaşı var. Bizans'ta yapılan. E, buna düşmeyelim arkadaşlar. otuzuncu sorumuz gelsin bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi İtalya'nın Trablusgarp'ı işgalini kolaylaştıran etkenlerden biri değildir? İngiltere'nin daha önce Mısır işgal etmiş olması kesinlikle. İngiltere buradan bizim kara güçlerimize izin vermeyecek değil mi? Bize set çekecek. İngiltere Mısır'ı bu arada bin sekiz yüz seksen ikide mi işgal etti? Osmanlı'nın deniz gücünün zayıf olması kesinlikle. Donanmamız Haliç'te çürütüldüğü için donanma mı var zaten? Yok. Trablusgarp'ın Osmanlı merkezinden uzak olması. Arkadaşlar İstanbul nerede? Trablusgarp nerede? Arada kilometreler var değil mi? Doğru. İtalya'nın Avrupalı devletlerin desteğini sağlaması. Kesinlikle İtalya, İngiltere ile Fransa ile Trablusgarp'ın işgali konusunda anlaştı. Rusya ile ise Rakonya Anlaşması'nı yaptı değil mi? Rusya da serbest bıraktı İtalya'yı. Doğru. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması çok komik olmuş. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekizdir. Oysa ki Trablusgarp Savaşı arkadaşlarım bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on ikidir. Bakın daha arada Balkan Savaşları var değil mi? Cevabımız Edirne. Çok basit bir soru ve yine bilgi yüklü bir soruydu. otuz birinci soruya geçelim. İlk çağda Mısır ve Hitit devletlerinin birbirine eşit kuvvetler halinde gelmesi ve bu iki devletin çıkarlarının Kuzey Suriye toprakları üzerinde çatışması aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? E hiç şüphesiz ki Hititlerle Mısırlılar bu nedenlerden ötürü milattan önce bin iki yüz doksan altıda Kadeş Savaşı'na tutuşacaklar ve on altı yıl süren savaşlarda iki taraf da birbirine üstünlük sağlayamayacak ve sonunda Türk ta- ve dünya tarihinin ilk yazılı anlaşması olan milattan önce bin iki yüz seksen Kadeş Antlaşması yapılacak. Bu anlaşmanın özelliği neymiş? Tarihteki ilk yazılı anlaşma olmasıymış. Dolayısıyla burada söz edilen savaş Kadeş Savaşı'dır arkadaşlarım. Cevabımız Edirne. Evet, yine güzel bir soruydu. otuz iki gelsin bakalım. Osmanlı Devleti'nin Tanzimat dönemine kadar dışa kapalı toplum yapısına sahip olmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Hiç şüphesiz ki bizim dışarıya bağlı kalmamızın, dışarıya karşı kapalı olmamızın sebebi ulaşım ve iletişim eksikliği, ikmal eksikliği. E düşünseniz arkadaşlar, yani ulaşım, ya düşünebiliyor musunuz ya? E demir yolları ta ikinci Abdülhamit döneminde kuruldu. Doğru mu? Demir yolları. Haberleşme. İlk postayı ta ikinci Mahmut getirdi. E yine efendime söyleyeyim, ilk telgraf T bin sekiz yüz elli dörtte Kırım Savaşı'nda Abdülmecit döneminde geldi. E düşünsenize ya, bu, dem-, bu zamana kadar aklımız neredeydi bizim? Dolayısıyla biz dünyadan kopuk bir hayat yaşadıysak ulaşım ve haberleşme yoksunluğu nedeniyle diyebiliriz arkadaşlarım. Cevap Adana, dakika bir gol bir. Evet, dışa kapalı bir toplum olmamızda ulaşımın ve haberleşmenin sınırlı olması etkili olmuştur diyelim arkadaşlarım. otuz üçe geçelim hadi bakalım.
Bakınız çok sağlam bir soru arkadaşlar. Gerçekten de bu soruyu yapana helali hoş olsun diyorum. Alnından öpüyorum sevgili öğrencimizi. Osmanlı Devleti ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Gelse gelse A Y T'de gelir ve adayları zorlayan bir soru. A. Topkapı Sarayı, Birun, Enderun, Harem bölümlerinden oluşmuştur. Doğru. Birun dış saray, Enderun iç saray, Harem'de padişahın özel hayatının geçtiği bölüm. Doğru arkadaşlarım. A şıkkı doğru. Yanlış değil. B. Kaptanı Derya aynı zamanda Cezayir'i Bahri Sefit adlı eyaletin Beylerbeyliği görevini de yürütmüştür. Doğru. Bakın Barbaros Hayrettin Paşa hem Kaptanı Derya'dır hem de Cezayir'in Beylerbeyi'dir. Yani onun valisidir. Doğru. Bu arada ilk Kaptanı Derya kim Osmanlı'da? Barbaros Hayrettin Paşa'mız. Namı diğer Hızır Reis değil mi? Eski adı, gerçek adı Hızır Reis. Namı ne? Kızıl Sakal anlamına gelen Barbaros Hayrettin Paşa. B şıkkı da doğru. Yüksek öğrenim düzeyindeki medrese öğrencilerine danışment verilmiştir. Tabii ki de. Bakın bu Sahn-ı Seman medreselerinden, işte Süleymaniye medreselerinden, yani bu yüksek üniversitelerden mezun olan öğrencilere danışmentname veriliyor. Doğru. E, yani mezun olan mesela kalfalık okullarından mezun olanlara da icazet veriliyor. İşte lonca, ahi dediğimiz şey. Bakalım. D. Osmanlı Devleti'nde bin altı yüz doksan beşten itibaren tımar sistemi uygulanmaya başlamıştır. Yanlış. bin altı yüz doksan beşten itibaren tımar değil, iltizam uygulanacak. İltizam sistemi. Tımar sistemi Osman Bey döneminden beri var arkadaşlar. Devletin kuruluşundan beri. Osman Bey, Orhan Bey dönemlerinden itibaren var zaten. bin altı yüz doksan beşten sonra tımar sistemi bozulduğu için devlet nakit ihtiyacını karşılamak için ne yapacak? İltizam sistemine geçecek değil mi? Cevabımız Denizli. E'ye bakalım. Köylüler işledikleri toprağa karşılık devlete çit vergisi ödemişlerdi. Doğru. Çit vergisi var. Çit bozan vergisi de var bu arada. Bu da doğru. Cevabımız Denizli. Osmanlı kültür medeniyetinden gelen sağlam bir soruydu. Evet. Hadi bakalım S O S bir denememizin son sorusuna geçelim. otuz dört gelsin bakalım. Yine çok güzel, leziz bir soru arkadaşlarım. Bu gelişmenin etkisiyle Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin faaliyetlerinde azalma meydana gelmiştir? Coğrafi keşifler sonucu ticaret yollarının değişmesiyle İpek ve baharat yollarından Osmanlı Devleti'nin elde ettiği kazanç azalmıştır. Bundan en çok olumsuz etkilenen şey hiç şüphesiz ki tüccarlardır, tacirlerdir ve bu İpek yolunda, baharat yolunda taşımacılığı yapan Mekkari tarifesidir değil mi? Mekkari tarifesi ticaret yolları üzerinde taşımacılığı meslek edinen kişiler. Yani ne bileyim şimdiki işte e, tır şoförleri gibi düşünün değil mi? Onlar getir götür işleri yapmıyorlar ülkeler arasında. Ticarete katkı sağlıyorlar. Cevabımız Bursa. En çok zararı onlar görecektir. Ayan demek toprak ağası. Köy ketüdaları muhtar demek. Mültezimler iltizamı toplayan kişilerdir arkadaşlar. Azaplar yine bir ordu mensubudur. Değil mi? Cevabımız Bursa. Evet. Böylelikle S O S bir denememizin sonuna geldik. Hadi bakalım şimdi de Özdebir Yayınları'nın A Y T S O S iki denemesine geçelim. Gelsin bakalım birinci sorumuz. Bu özellikle sözelci arkadaşlarım için.
Yukarıdaki gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin sonuçları arasında yer alır? Bakın Suriye, Şam, Mısır ticaret yolunun Müslümanların denetimine geçmesi, kurtuluş fidyesi ödeyen esirlerin serbest bırakılması, ödeyemeyecek olan esirlerin on Müslümana okuma yazma öğretmesi karşılığında serbest bırakılması, Peygamber Efendimizin Mekkeli müşriklere karşı yaptığı ilk savaş ve ilk zaferi olan Bedir Savaşı'nın sonuçları verilmiş değil mi yukarıda? Cevap Adana olacaktı. Oradan nokta atış bilgi sorusu. İkinci soruya geçelim. İsmet İnönü'nün bu açıklamalarından sonra Türkiye'de kurulan ilk parti hangisidir? Bakın bin dokuz yüz kırk beş yılında İsmet İnönü Ankara'da bir konuşma yapıyor. Diyor ki siyasi hayatımızda demokratik prensipler daha büyük ölçüde hakim olacaktır diyor. Ve bundan sonra çok partili hayata geçişte kurulan ilk parti bin dokuz yüz kırk beş yılında Nuri Demirağ Bey'in kurduğu Milli Kalkınma Partisi'dir arkadaşlarım. Değil mi? Evet, Milli Kalkınma Partisi olacak. bin dokuz yüz kırk beş Nuri Demirağ. Yani cevabımız M K P C şıkkı olacak. Sakın Demokrat Parti'ye düşmeyin. Demokrat Parti bin dokuz yüz kırk altı yılında kuruldu ve kurulan ikinci parti artık bu. Yani çok partili hayata geçişte kurulan ikinci muhalefet partisi artık, öyle söyleyeyim değil mi? bin dokuz yüz kırk altı yılında Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan, Fuat Köprülü gibi, e, kişiler tarafından kurulan bir siyasi partidir. Demokrat Parti. Burada söz edilen partimiz M K P Nuri Demirağ'dır. Diyelim. Üçüncü soruya geçelim. Yukarıda bazı özellikleri verilen Milli Mücadele Komutanı aşağıdakilerden hangisidir? Yine çok sağlam bir soru. Lütfen paragrafı dikkatlice ve tamamını okuyun arkadaşlarım. Temsil heyeti adına Mustafa Kemal Paşa ile Amasya görüşmelerine katılmış. Mayıs bin dokuz yüz yirmide T B M M temsilcisi olarak Moskova'ya gönderilmiştir. bin dokuz yüz yirmi bir yılında toplanan Londra Konferansı'nda Dışişleri Bakanı sıfatıyla T B M M'yi temsil etmiştir. Bakın son cümle size cevabı veriyor aslında. Londra'ya yolladığımız Dışişleri Bakanımız kimdi? Bekir Sami Kunduh'tu, değil mi? Bakın sakın Ali Fuat Paşa'ya düşmeyin. Tamam mı? Cevap Denizli olacak. Denizli diyorum. Pardon, çok pardon. Denizli değil. Cevabımız Bekir Sami Bey olacak. Yani ne olacak arkadaşlarım cevap? Bursa. Sakın ha sakın Ali Fuat Paşa'ya düşmeyin arkadaşlarım. Bilginin tamamını okuyun lütfen. Olur mu? Bekir Sami Bey Londra'ya yolladığımız ünlü Dışişleri Bakanımızdır. Dört gelsin bakalım. Yukarıda bahsedilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Bakın yine çağdaş dünya tarihinden gelen sağlam bir soru. Doğu ve Batı blokları arasında diyalog süreci başlamış. Artık yumuşama başlamış, detant dönemi başlamış. Silahsızlanma konusunda da önemli gelişmeler yaşanmıştır. Bu olayla A B D ve S S C B politik ve askeri alanda dengeye ulaştıklarını anlamıştır. Bakın arkadaşlar, bu sözü edilen olay Küba krizidir. Biliyorsunuz neydi bu olay? Ee, Sovyet Rusya Küba'ya A B D'yi vurabilecek olan uzun menzilli füzeler yerleştiriyor. Tam beş bin kilometre menzilli. Bunun üzerine A B D ordusu Küba'ya müdahale ediyor. Bunun üzerine iki ordu, yani Ruslar da buraya donanma yolluyor. Allah'tan sıcak bir çatışma yaşanmıyor. Gerilim azalacak ikili görüşmelerle. Nikita Khrushchev ile e, Kennedy arasındaki görüşmeler diplomasi trafiğini başlatacak ve yumuşama dönemi resmen başlayacak. Yani işte Sovyet Rusya Küba'daki füzeleri sökecek. A B D'de Türkiye'ye yerleştirdiği patriotları sökecek arkadaşlar. Değil mi? Böylelikle yumuşama, detant dönemi resmen başlayacak. Burada söz edilen olay Küba krizidir, Küba buhranıdır. Yani cevap Denizli. Evet, beşinci soruya gelelim. Bakın yine çok güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın siyasi sonuçlarından biri değildir? Bakın, faşizm, nazizm gibi akımların yıkılması siyasi. Asya, Afrika ve Orta Doğu'nun emperyalist devletlere karşı bağımsızlık mücadelelerine başlaması siyasi devlet diyor. Japonya'nın işgal ettiği yerlerden çekilmesi siyasi. S S C B'nin savaş sonunda büyük bir güç haline gelmesi siyasi. Birçok asker ve sivilin öldürülmesi ise toplumsaldır arkadaşlar. Siyasi değildir. Toplumsal. Sosyaldir yani. Cevabımız Edirne olacaktı. Çok açık bir soru daha. Bakın Çağdaş Dünya Tarihinden de Özdebir Yayınları iki üç tane soruya yer vermiş. Ne güzel. Evet. Gelsin bakalım altıncı sorumuz. Bakın yine çok okkalı, sağlam bir soru daha. Osmanlı Devleti'nde görülen aşağıdaki toprak çeşitlerinden hangisi mülkiyet bakımından diğerlerinden farklı bir özelliğe sahiptir? Bakın burada bu toprakların ne olduğunu sormuyor. Mülkiyet bakımından farklı olanı soruyor. Mülkiyet bakımından kaça ayırabiliriz? üçe. Miri arazi, mülk arazi ve vakıf arazi. Değil mi? Bakın arkadaşlar. Paşmaklık miri arazidir. İşte sultanın kızlarına, hanımlarına verilen topraklardır. Bu miri. Yazalım o zaman. Miri topraklar. Dirlik devlete ait topraklardır. Yani miri topraklar. Yurtluk devlete ait topraklardır. Miri. Ocaklık yani mülkiyeti devlete ait topraklardır. Miri. Ama öşriye ya da haraciye arkadaşlar bunlar mülk topraklardır ve mülk toprakları miri topraklardan ayıran fark nedir? Tamamen tasarrufu mülk sahiplerine aittir. Bakın bu topraklarda kişiler toprağı alabilir, satabilir, kiraya verebilir, vakfedebilir, miras bırakabilir, dilediğini yapabilirsin. Ama miri arazide sen kiracısın, devlet ev sahibidir. Mülk arazide ise sen ev sahibisin. İstediğini yap toprağı, ister boş bırak, ister al, ister sat, sana kalmış. Dolayısıyla mülkiyet bakımından dördü miri topraktır, biri ise mülk topraklardır. Cevabımız Bursa. Çok sağlam bir soruydu arkadaşlar. Gerçekten güzel sorular. Evet, yedinci soruya geçelim hemen.
Evet. Buna göre Ahmet aşağıdaki eserlerden hangisinden daha çok yararlanır? Bakalım soruda ne var? Üniversite tarih bölümü son sınıf öğrencisi olan Ahmet, üniversite bitirme tezini ilk Türk İslam devletlerinin kültürel unsurları hakkında hazırlamayı istemektedir. E Ahmet en çok hangisinden yararlanır? Şimdi Göktürk yazıtları olabilir mi? Göktürkler döneminde İslam mı var arkadaşlar? Yok. B'yi eleyin. Miratül Memalik Seyyid, Seyyid Ali Reis'e ait ama o arkadaşlar çok yani on altıncı yüzyıla, on beşinci yüzyıla ait. Bu artık çok geç bir eser. Şeyhname zaten İslamiyet öncesi gene ve arkadaşlarım İslamiyet sonrası da var. Geçiş dönemi. Şeyhname biliyorsunuz İskit Pers savaşlarını anlatıyor. Firdevsi'nin eseri. Bu bir dursun ama bakın burada İskitlerle ilgili bilgiye ulaşabilir. Türk İslam Devleti değil ki İskitler. Ele. Keşfüsünün Katip Çelebi'ye ait bibliografya kitabıdır. Bu da çok geç. Ama Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmud'a ait ilk İslami Türkçe eserlerden biridir. İlk eser Kutadgu Bilig de bu da ilk eserlerden biridir. Ve burada arkadaşlarım ideal devlet yönetimi hakkında bilgi vermiyor ama beş bin tane kelimeye ne yapıyor? Türkçe karşılık veriyor ve Kaşgarlı Mahmud Türkçenin Arapçadan üstünlüğünü ispatlamak amacıyla bu kitabı yazıyor. Türkçenin ilk dil bilgisi kitabı değil mi? Dolayısıyla bu eser Türk İslam tarihinin kültürel boyutuna ışık tutar. Cevabımız Adana olacaktır. En çok Divan-ı Lügat-ı Türk'ten yararlanacaktır. Bakın daha çok diyor. Bak bundan yararlanabilirsiniz. Bundan da yararlanabilirsiniz ama en çok Divan-ı Lügat-ı Türk diyeceğiz. Evet. sekiz gelsin bakalım. Yine bakın çok güzel bir soru. Görmesini bilen bir soru arkadaşlarım. Görmek önemli bir soruyu. Aşağıdakilerden hangisi Orhun kitabileriyle ilgili doğru bir bilgi değildir? Türk tarihini ve dilini en önemli yazılı örnekleridir. Tamam, doğru. Yani hem Türk tarihinin hem Türk edebiyatının en eski yazılı örnekler arasında yer alıyor. Siyasi öğütler içeriyor. Doğru. Bilge Kağan ne diyordu? Ey oğul, Çinlilerden ipek dalma, kumaş dalma, kadın dalma diyordu değil mi? Doğru. C. Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Saçma. Orhun kitabeleri Orhun alfabesiyle yani Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Uygur alfabesiyle yazılanlar Sine Uşi yazıtları ve Moyençor yazıtlarıdır değil mi? Cevabımız Ceyhan. Türk kelimesinin ilk kez millet adı olarak yer vermiştir. Tamam, doğru. Tonyukuk Kültigin Bilge Kağan adına dikilmiştir. Bu da doğru. Bu zaten aynı zamanda bir edebiyat sorusu arkadaşlarım. Değil mi? yirmi dokuz gelsin bakalım. Daha doğrusu dokuz sorumuz gelsin. Pardon. Fransız İhtilali'nin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgili olumlu gelişmelere neden olduğu söylenemez. Bakın, Fransız İhtilali sonucunda vatan, millet, hak, adalet, özgürlük, eşitlik, hürriyet gibi kavramlar bütün dünyaya yayılmış. Demokrasiler gelişmiş, çok uluslu devletler parçalanmış, milli devletler kurulacak değil mi? Demokrasi gelişir, milliyetçilik zaten yayıldı, eşitlik yayıldı, adalet yayıldı. Peki bunlar dünyaya neyle yayıldı?
Napolyon'un yaptığı koalisyon savaşlarıyla. Bakın bu da ek bir bilgi olsun. Lütfen not alın bunu. Bu kavramlar dünyaya koalisyon yani diğer adıyla ihtilal savaşları ile yayıldı arkadaşlarım. Dolayısıyla bunlar olumlu etkilenirken monarşiler yıkıldı, yıkılma sürecine girdi. Cevap Bursa, değil mi? Monarşiler milliyetçilik akımından olumsuz etkilenir. Örnek Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalanacak. Örnek Osmanlı İmparatorluğu bu akım yüzünden, milliyetçilik yüzünden parçalanacak. Bunlar hep olumsuz etkilendi. Olumlu değil. onuncu soruya geçelim. Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'da Mebuslar Meclisi kapatıldıktan sonra Ankara'da yeni bir meclis açma girişimine Osmanlı hükümetinin gösterdiği tepki hangisidir? Bakın arkadaşlar, Meclis Mebusan basıldıktan sonra Vahdettin de meclisin hukuki varlığını kaldıracak ve yeni hükümet değişecek. Damat Ferit hükümeti ne yapacak? İngiliz uçaklarıyla fetvalar atacak milletimizi kandırmak için, değil mi? Hatta bu fetvalara Mustafa Kemal Paşa'mız neyle cevap verecek? Ankara Müftüsü Mehmet Rıfat Börekçi'den aldığı Ankara fetvasıyla. Adamlar bu fetvada ne diyorlar? Bir Kuvayi Milliyeciyi öldürmek on tane gavur öldürmekten daha iyidir diyorlar. Bizi Mustafa Kemal'i Kuvayi Milliye ne yapıyor? Arkadaşlarım isyancı olarak, asi olarak gösteriyor değil mi? Utanmadan, sıkılmadan. Dolayısıyla burada Mustafa Kemal ve arkadaşlarını isyancı olarak gösterme var diyebiliriz arkadaşlarım. Cevabımız Denizli. Hatta Mustafa Kemal ne yapıyor? yüz otuz iki tane din adamından onayını alarak bir Ankara fetvası hazırlattırıyor Mehmet Rıfat Hoca'ya, değil mi? Cevabımız Denizli. Hadi bakalım artık S O S iki denememizin de son sorusuna gelelim arkadaşlarım. Yavuz Sultan Selim döneminde Turnadağ Savaşı ile aşağıdaki beyliklerden hangisine son verilmesiyle Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlanmıştır? Bakın arkadaşlarım, bin beş yüz on beş yılında yapılan Turnadağ Savaşı ile Maraş, Elbistan, Afşin ele geçirilmiş ve Dulkadiroğulları Beyliği'ne son verilmiştir. Böylelikle Yavuz Sultan Selim döneminde A T S B bin beş yüz on beşte kesin olarak sağlanmıştır. İlk kez büyük ölçüde sağlayan Yıldırım Beyazıt, kesin olarak sağlanması ise Dulkadiroğulları'nın alınmasıyla diyeceğiz arkadaşlarım. Cevabımız Edirne olacak. Evet, böylelikle arkadaşlarım bugünkü Özdebir Yayınları'nın Türkiye geneli denemelerinin de sonuna geldik. Ee, arkadaşlarım yine kaldığımız yerden denemelerimiz de devam edecek. Hafta sonlarını sakın kaçırmayın. Birbirinden güzel, birbirinden kurumsal denemelerle huzurlarınızda olacağız. iki bin yirmi iki Y K S döneminde yalnız değilsiniz. Arkadaşlarım Yüce Allah ses verdikçe, sağlık verdikçe sizinle olmaya devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.